Merhabalar dostlar, ben Sezer.
Ben de Kerem.
Ve bugün aoc2 moddingtr kurucusu Kerem Yılmaz'a sizlerin ve benim merak ettiğimiz soruları sorarak bir röportaj yapıyoruz. Keyifli bir videoda olmasını diliyorum. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk Sezer.
Dilersen yavaştan sorularımıza geçelim.
Olur, geçelim.
Evet, ilk sorumuz Hüseyin Başkan'dan gelmiş. 2 adet soru. Şu an hangi senaryo ile uğraşıyorsun? Yeni parantez içinde demiş.
Şu anda Conquerors 2 bir tane versiyon 1.2 güncellemesi çıkaracağız, biliyorsun sen de.
Evet.
Bu The Dark Age güncellemesi 395 ve 1399 yılları arasındaki senaryo sayısı gerçekten azdı. Biz de o azlığı kapatmak için birazcık The Dark Age'de o aralığa senaryolar ekliyoruz şu anda. Onları ekliyoruz. Zaten geçen de açıkladığım gibi The Dark Age güncellemesinin senaryoları teker teker çıkacak. Yani tek bir paket halinde çıkmayacak. Onun için şu anda onlarla uğraşıyoruz.
Anladım. Ve ikinci sorusu da Kurtuluş Savaşı ve 93 Harbi ne zaman Conquerors 2'ye gelecek?
Yani Fetret devrinde de aynı şekilde Fetret devrinde normal Age of Civilizations 2'ye yaptığımızda gerçekten Conquerors 2'ye de gelsin diye bayağı bir istek gelmişti. Kurtuluş Savaşı ve 93 Harbi için de aynı istekler bayağı bir geldi. O yüzden yine onları da Fetret devri gibi yakın bir zamanda çıkarmaya çalışacağız.
Anladım. Ve diğer sorumuza geçelim. Orçun Bıyık tarafından gelmiş. Kerem Bey, gerçekten mesleğiniz nedir? aoc2 modları ve hobi olarak yapıp ekstra gelir mi elde ediyorsunuz yoksa başka mesleğiniz var mı demiş.
Yani benim normal bir gelirim yok. Yani ekstra bir iş falan değil bu. Çünkü ben öğrenciyim zaten, okuyorum. O yüzden bu bir ekstra iş olarak değil de aslına bakarsan şu anda tek gelirim olarak görünüyor bende.
Aa, güzel sorular cevap. Bu işe başlamaya ne zaman karar verdiniz?
Bu işe başlamaya şimdi şöyle, bu aslında birazcık uzun ama ben kısa cevaplamaya çalışacağım birazcık daha. Bu işe başlamaya ben 2 sene önce Age of Civilizations 1'i bayağı bir oynuyordum. O zamanlar bilgisayar falan da yoktu bende. Age of Civilizations 1'e böyle eklenebilecek çok fazla şey olduğunu düşünüyordum ama bir bilgisayarım olmadığı için maalesef yapamıyordum. Sonra Age of Civilizations 2 çıktı. İşte yavaştan ben de bilgisayar falan aldım. İyice böyle geliştirmeye başladım kendimi ve Age of Civilizations 2'ye modlar yapmaya başladım. Dolayısıyla aslına bakarsan en baştaki kararı, en baştaki düşünceyi 2 sene önce Age of Civilizations 1'i oynarken vermiştim.
Lucas bize meslek verdi desene.
<laughs> Aynen.
Evet.
Lucas sağ olsun.
Üçüncü mesleğimiz. Eren Ceylan'a ne zaman tanıştınız? Eren Ceylan'la.
Eren Ceylan'la ne zaman tanıştık? Eren Ceylan, eğer ben de yanlış hatırlamıyorsam şöyle. Eren Ceylan'ın forumu vardı abi. Biz oraya senaryolar çıkarıyorduk. Biz o zamanlar bu yabancı foruma hemen hemen hiç senaryo yapmıyorduk. O zamanlar Eren Ceylan'ın sitesi gerçekten çok aktifti. O yüzden genelde hep Eren Ceylan'ın forumuna çıkarıyorduk senaryoları. Sonra yaptık bir kere, Eren Ceylan da gördü senaryoyu, tanıtmak istedi, beğendi ve o olayla, o akıbetle Eren Ceylan'la Discord'dan bir iletişime geçtik. O zamandan sonra da zaten pek iletişimi kesmedik. Yani o zaman tanıştık.
Anladım. Hobin nedir Kerem?
Hobim aslında yani genelde hemen hemen bütün gün bilgisayar başındayım ama bilgisayar dışında futbol oynamayı seviyorum mesela bak her gün halı sahaya giderim hemen hemen.
En kısa soru. Futbol.
O yüzden yani başka da fazla bir hobim olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Birazcık zevksiz bir insanım aslında. Açık konuşmak gerekirse yani. Çok zevkli bir insan değilim aynen.
Ortak yönümüz.
Çok zevkli bir insan değilim.
Yaşa Fenerbahçe diyelim o zaman.
<laughs> Aynen.
En sevdiğin spor dalı futboldu demiştin zaten.
Aynen futbol.
Legolardan alıp veremediğiniz nedir?
<chuckles> O bizim aramızda kalsın onu boş verelim.
Arda aynen kardeşim. Lego istemiyorsan soruya cevaplamayacaksın. Ozan GMS'den gelen bir soru daha. Bu mod işine nasıl başladın? Hikayesini anlatır mısın demiş. Zaten hatırlatmıştın. Age of Civilization 2'den gelmedi forumdan.
Aynen.
Neden Age of Civilization 2?
Neden Age of Civilizations 2?
Aynen öyle.
Çünkü şimdi şöyle aslına bakarsan grubumuz yani iyi bir grup. Yani eğer uğraşsak belki başka oyunlara da modlar yapabiliriz ama Age of Civilizations 2 birazcık daha mod yapması kolay bir oyun olarak geliyor bize ve aynen.
Aynen öyle. Elverişli hem de.
Ve Age of Civilizations 2'nin aslına bakarsan biz birazcık kitlesini büyütmek istiyoruz. Çünkü Age of Civilizations 2 gerçekten de benim hep aradığım oyundu. Yani hep diyordum ki abi böyle Age of Civilizations 2 gibi çok karışık olmayan, bak o zamanlar Hoi 4, EU4 videoları izliyordum. EU4 değil de Hoi 4 bayağı bir karışık geliyordu bana. Ben de diyordum ki yani böyle birazcık daha basit bir oyun olamaz mı diyordum. Sonra Age of Civilizations 2 karşıma çıktı ve ben de zaten hiç kuşkusuz bir şekilde Age of Civilizations 2'yi seçtim yani. Bu yüzden Age of Civilization.
Lucas abim sağ olsun.
Aynen Lucas sağ olsun. Ama işte Lucas'ın da hatası maalesef hiç geliştirmeden bıraktı oyunu aynı şekilde.
Evet. Heh.
Biraz daha geç.
Parayı buldu kaçtı Rusya'ya.
Aynen aynen. Şimdi profil fotoğrafında Empire State'in önünde çekildiği fotoğraf var. Adam parayı bulup Amerika'ya gitmiş.
İşte kral. Oktay Şener'den gelen bir yorum var. Abi Kerem ile video ne zaman çekeceksiniz?
Yani Sezer sen de biliyorsun maalesef Age of Civilizations 2'de beraber video çekmek pek mümkün değil ve biz de Age of Civilizations 2 haricinde başka bir içerik çıkaran kanallar değiliz. Yani sen Hoi 4, EU4 de çekiyorsun da ben fazla çekmiyorum. O yüzden hani beraber video çekmemiz bilmiyorum artık. Lucas'a sorun abi. AOC ne zaman online getirirse o zaman çekeriz.
Ama yakın zamanda zaten Age of Civilization 2'nin 2045 yılında kardeşim RTS modu çıkacak Allah'ın izniyle.
<chuckles> Aynen inşallah.
Baston elimize gelmezse videosunu çekeceğiz Allah'ın izniyle.
Biz o günleri görür müyüz Sezer?
Görürüz inşallah. <laughs> Evet.
İnşallah.
Şimdi Tolga Baydar'dan bir soru gelmiş. Modları nasıl yapıyorsunuz demiş.
Yani bu şimdi çok hani röportajda cevaplanmayacak bir soru çünkü çok fazla ince detayı var.
Çok uzun bir soru ama part 2'sinde cevaplayabiliriz herhalde.
Hani aynen bazı modlarda mesela şimdi mod nasıl yapıyorsunuz diye direkt sormaz çünkü birçok türü var. Şöyle işte senaryo yapması, harita yapması, ne bileyim şekillendirilebilir medeniyeti, nüfusları falan filan.
Kodlama.
Bunların her birinin ayrı bir yöntemi var. Artı bunların her birinin de incelikleri var. İncelikten kastım ne şu. Her bir türde en ufak bir hata bile yapsan bazen bütün çalışmanı kaybedebiliyorsun. Bu yüzden mod yaparken en önemli şey sabırlı ve dikkatli olmak. Sabır da çok istiyor ve dikkatli olmak en önemlisi bence bu yüzden.
Aynen. Biliyorum mod çıkarmak en azından 2-3 ay sürüyordur değil mi?
Aynen. Bir modu yani detaylı bir mod mesela Conquerors 2 yapımı 4 ay sürdü. Düşün yani.
EU4 gibi.
Bayağı evet. Aynen.
Bu işi severek mi yapıyorsun Kerem?
Zor.
Şimdi bu işi aslına bakarsan ben severek yapıyorum. Çünkü gün içinde şimdi hele de şu canlı dersler falan filan başlayınca, bu işler başlayınca gün içinde bayağı bir boş vaktim açıldı. Önceden de zaten vardı boş vakitlerim. Ve boş vakitlerimde aslına bakarsan genelde evde olmayı seven biriyim. Çok dışarı çıkmayı seven biri değilim.
Oğlum ortak yönümüz lan bu.
O yüzden evde hep oyun oynamakta da zaman geçmiyor yani, anladın mı? O yüzden ben de böyle AOC2 mod yapması gibi, AOC2'ye mod yapmak gibi ufak ufak aslına bakarsan bir yandan da hobi olarak görüyorum ben mod yapmayı.
Kerem şuradan şöyle bakınca ortak yönlerimiz sende çok fazlaymış gibi gözüküyor.
<chuckles> Bence de.
Evden çıkan birisi değilim.
Zaten konuştuğumuzda da anlıyorsun.
Odadan çıkan birisi bile değilim hatta.
<chuckles>
Şimdi Ramazan Tatoğlu'ndan gelen bir yorum var. Nasıl tanıştınız diye bir yorum var. 9 ay önce.
Bu soruyu sen cevapla bence Sezer.
Şimdi Ramazan 9 ay önce ben Yeni Türkiye adında bir senaryo videosu çekmeye başlamıştım. Kerem o videonun altına yorum yazmış. Bu modun yapımcısı biziz. İşte yeni modlara erişmek istiyorsan bize Discord'dan ulaşabilirsin diye bir yazı yazmıştı. Ondan sonra ulaştım. Daha sonrasında işlerimiz böyle büyümeye başladı sürekli. Arada sırada böyle ufak tartışmalar oldu ama abi kardeş kavgası gibi çözmeye çalıştık genel olarak. Sorularımız bu şekildeydi Kerem. Ramazan'a da cevapladıktan sonra kendi sorularıma geçmeye çalışacağım şimdi. Umarım hızlı bir şekilde cevaplayabilirsin.
Hadi geçelim bakalım.
Kanal açıp buralara kadar gelmek senin için bir hayal miydi?
Yani aslına bakarsan biz grubumuzla beraber, bizim grubumuzun ilk adı aoc2 moddingtr değildi. aoc2 Scenario Maker TR'ydi. Çünkü o zamanlar mod yapmak için gerekli imkan yoktu elimizde. Sadece senaryolar yapıyorduk. O zamanlarda biz sadece senaryolarımızı birazcık daha fazla tanıtabilmek için ya da kurulumda sıkıntı yaşayan arkadaşlara kurulumları gösterebilmek için. Yani aslına bakarsan çok da kanalı büyütmek gibi bir hedefimiz yoktu. Zaten şöyle bir kanalı açtığımızda sadece çevremizden bir 30-40 kişi falan abone olmuştu. Ben zaten öyle çok fazla büyütmeyi düşünmüyordum. Sonra bir zaman sonra kanala birazcık daha ağırlık vermeye başladım. Videolar atmaya başladım.
Aynen.
Çünkü neden? Baktım ki yani ben ağırlık vermediğim halde abone artıyor. Demek ki ben ağırlık versem belki de bu kanal daha iyi yerlere gelecek. Ben de birazcık ağırlık vermeye başladım ve gerçekten de düşündüğüm gibi ağırlık verdiğimde daha da fazla büyümeye başladı. Beklediğimden daha hızlı büyüdü ve bu şekilde yani aslında sorunu direkt ben cevaplayacak olursam benim için bir hayal değildi. Benim için birazcık da bir tesadüf oldu diyebilirim.
Ha, güzel. Lucas hakkında neler düşünüyorsun?
Lucas hakkında neler düşünüyorum? Şimdi Lucas hakkında aslına bakarsan Age of Civilizations 2 gibi bir oyunu tek başına yapmak gerçekten her yazılımcının harcı değildir.
Çok emek isteyen bir şey.
Yani zor bir şey. Lucas'ın yaptığı iş kolay bir şey değil gerçekten de. Zaten yıllarca uğraşması da bunu gösteriyor. Gerçekten müthiş bir yazılımcı yani. Ben harika bir yazılımcı olduğunu düşünüyorum ama Lucas'ın bence Age of Civilizations 2'ye bir güncelleme getirmemesinin bir sebebi olmalı. Çünkü bu kadar önü açık bir oyun. Bak mesela Sezer, sen diyelim ki Böyle önü açık bir oyun yaptın. Geliştirildiğinde harika yerlere gelebilecek bir oyun yaptın ama oyuna 2-3 güncelleme getiriyorsun. Onlar da zaten hiçbir şey eklemeyen güncellemeler ve bırakıyorsun oyunu.
Aynen.
Yani sence böyle bir şey yapar mısın? Ya ben yapmam.
Bak ben ne yapardım biliyor musun?
Ben bunun bir sebebi olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani Lucas'ı çok da önyargılı davranmak istemiyorum ama Lucas keşke eğer bir sebebi varsa neden güncelleme getirmediğinin bir sebebini açıklasaydı. Yoksa Lucas'ın yazılımcılığı hakkındaki düşüncelerim bence müthiş bir yazılımcı.
Ben ne yapardım biliyor musun? Eğer böyle bir oyun yapsaydım ve senin gibi bir yazılımcım ya da modcum olsaydı senin modlarını oyuna DLC modunda getirirdim. Ek paket olarak getirirdim.
Evet.
Çok mantıklı bir hamle olurdu.
Bazı strateji oyunu Bazı strateji oyunu yapımcıları zaten yapıyorlar bunu. Yani hatta ben şu Easy Tech'indi galiba. World Conqueror oyunları falan filan var. Modder'lara adamlar baya baya destek veriyorlar. Yani oyununa mod yapan kişilere destek veriyorlar ki o mod yapan adamın da hevesi artsın. Daha çok mod yapsın. Oyunda popüler kalsın. Yani adamlar işi biliyorlar ama Lucas nedense bunu yapmıyor.
Evet. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Kerem ve Sezer ikili son zamanlarda bir sürü AoC2 videolarının altında yorumlarda geçiyor. Ne düşünüyorsun? Senle biz sürekli yorumlarda gözüküyoruz abi.
Yani şimdi yani aramızda tatsız olaylar geçti ama herhangi bir sıkıntı çıkmadan yani bunları hallettik aramızda. Biz zaten şu ana kadar Sezer'le tanışalı epey uzun bir süre oldu ve bu uzun sürede aslına bakarsanız bayağı bir tartışmamız oldu. Bayağı bir anlaşamadığımız nokta oldu ama Sezer'in de az önce söylediği gibi abi kardeş ilişkisi gibi çözüp halletmeye çalıştık.
Aynen. Aynen, bir günde çözüyoruz. Allah nasıl bir şeyse artık.
Aynen, bakın bak günün başında çok kavgalı bir şekilde başlarız ama günün sonunda böyle abi kardeş gibi konuşarak gideriz yani.
Lego Mego işte o şey, muhabbetlere geç.
Aynen.
<laughs> Tamam. Şimdi üçüncü, dördüncü sorumuza geçelim. Site vesaire açma fikrim var mı?
Site açma fikrim aslına bakarsan var ama şöyle ben şimdi Eren Ceylan'ın forumuna da bakıyorum. Şöyle baktığımızda Sezer, son zamanlarda aslına bakarsan YouTube kanallarından ziyade sitelere olan ilgi birazcık daha bana azalmış gibi geliyor.
Hevesler.
Yani mesela senin sitende de ilk zamanlarda daha çok ilgi vardı diye hatırlıyorum ben.
Aynen. Aynen.
Ama şimdi mesela birazcık daha düşmüş gibi sanki ve ben böyle bir yatırımı, yani sonuçta buna bir para ayıracaksın.
Aynen.
Şu anda ben bunu bir ölü yatırımı olarak görüyorum aslına bakarsan. O yüzden şu an için bir site açma fikrim yok.
Hmm. Şimdi online oyunlara girecek misin? Yani Age of Civilization 2'den farklı.
Şu andaki bilgisayarım, evet, şu andaki bilgisayarım online oyunlarla video çekecek kadar iyi değil. Yani tabii ki oyundan oyuna değişir ama strateji oyunlarına baktığında zaten online olarak oynayabileceğin strateji oyunları nedir? Bir Hoi 4'tür, Crusader Kings 2'dir, 3'tür, işte EU4'tür. Bunları da maalesef benim bunlarda video çekebilecek kadar iyi bir bilgisayarım şu anda yok. İnşallah birkaç ay içinde bir bilgisayar alıp zaten kitlem de bayağı bir istiyor Hoi 4, EU4 çekmemi. İnşallah birkaç ay içerisinde bir bilgisayar alıp Hoi 4, EU4 gibi oyunları da çekmeye çalışacağım senin gibi.
Aslında şey de yapabiliriz. Among Us gibi falan oyunlara da şeyler yapabiliriz.
Aynen, Among Us da olur bak. O da iyi.
Aynen, yakışır baya. Farklı bir oyun yapma fikrim var mı?
Aynen.
Şimdi farklı bir oyun yapma fikrim şu anda benim, yani yazılımcılık birazcık bilgim var. Çok fazla değil ama biraz bilgim var ama şu anda bir oyun yapmak için yeterli olduğunu ben pek söyleyemem. Biraz daha ileride eğer bunun bir eğitimini falan filan görürsem, biraz daha kurslarına falan filan gidersem artık bilmiyorum. Eğer karar verirsem abi bir oyun neden olmasın? Belki de grubumuzda bir oyun neden olmasın ama şöyle baktığınızda abi nedense Türkler hep genelde oyun yapımında değil de var olan oyunlara mod yapımında iyiler. Biz de bunların bir parçasıyız aslında.
GTA San Andreas abi.
Aynen. Yani mesela bak çoğu oyunların modlarına bak. Hani Türkiye'de oynanan çoğu oyunun modlarına bak. Genelde söz sahibi modlar ya Ruslar tarafından ya Türkler tarafından yapılıyor. Bu iki millet gerçekten de nedense oyun yapımı haricinde oyunlara mod yapmakta gerçekten ustalaşmış.
Ama Türkler bir adım daha önde diye düşünüyorum ben. Çünkü Lucas fark ettiysen son zamanlarda hep Türk modlarına ağırlık veriyor.
Yani evet.
Yani forumlarda takip ettiğim kadarıyla.
Evet kesinlikle. Yani aslına bakarsanız Ruslarla ilgili diyeceğim bir şey var. Söyleyebilir miyim acaba?
Söyle abi söyle.
Yani Ruslarla bakın şimdi Ruslar bizim Rus modderlarla bu Add-on Plus modunu bilmeyen yoktur herhalde. Bizim Rus modderlarla aramızda bayağı bir tartışmalar geçti zamanında.
Aynen.
Bakın bizim Fate of World Remastered Edition modumuzda, World Plus modumuzda hepsinde arka plana çalıntı vesaire gibi şeyler söylediler ama bence bunların tek sebebi Sezer, bunların tek sebebi içlerinde var olan egoları. Neden biliyor musun? Çünkü siz şimdi gidip Lucas'ın açtığı resmi foruma bir baktığınızda en çok görüntülenen mod Add-on Plus'tır.
Çekemiyorlar abi.
Böyle en tepede durur. Neden ama neden? Çünkü bunun bir sebebi var. Neden?
Neden?
Şu anda Add-on Plus'ın 400 bin görüntülenme olmasının nedeni Age of Civilizations 2 için yapılmış ilk detaylı mod olması.
Ha.
Yani tam Age of Civilizations 2'nin popüler olduğu zamanlarda yapılmış bir mod.
O zamanlarda sen olsaydın.
Düşünün yani şimdi bizim. Aynen. Düşün bak aynen bunu söyleyecektim ben de tam da. Project Alpha var mesela, World Plus var, Conquerors 2 var. Siz bunları oyunun ilk çıktığı zamanlarda yapıldığını düşünün. En az 500 bin görüntülenme alırdı. Dolayısıyla benim söylemek istediğim şu. Add-on Plus'ın bu kadar çok görüntülenme almasının sebebi çok güzel bir mod olması değil. Zaten Add-on Plus oynayanlar da bilir. Çok fazla bir özelliği yok o modun. Ama işte mod için çıkmış ilk detaylı mod olması onu biraz daha popüler yapıyor maalesef.
Harbi lan.
Biz yanlış zamanda geldik abi. Biz yanlış zamanda mod yapmaya başladık.
Ama yanlış zamanda öne geçtin değil mi?
Aynen doğru. Yanlış zamanda da Rusları geçtik. Bak şimdi mesela Ruslar şimdi bir mod yapsa. Bak Ruslar bir tane örnek vereyim mesela. İskandinavya haritası modu yapıyorlar şu anda bir tane. Daha modu açalı, modun konusunu açalı yaklaşık bir 5 ay oldu. Ama halen 20 bin görüntülenmeye bile gelemedi. Şu anda 15 bin görüntülenme civarlarında. Bizim Conquerors 2'yi düşün bir de. 3 ay önce açtık konusunu, şu anda görüntülenmesi 90 binlere doğru gidiyor.
Vay vay vay.
Yani bu bence bizim onlardan daha iyi olduğumuzu gösterir.
Aynen öyle. Bir de şey vardı. O ki yaptıkları ilk mod var ya. Onlarda sadece iki detay var. Bak bir dini inançlar var. Dini inançların resimleri değişik.
Aynen.
Bir de İstanbul yani başkentlerde falan kaleler değil de camiler falan eklemişler.
Aynen bence de yani.
Bir tek ufak detaylar var yani fazla ağırlıklı bir konu yok içinde. Zaten Türkiye yazısını seçtiğin zaman da bile Yazılar çok garip gözüküyor.
Bence de.
Onu bile çözememişler.
Evet, doğru. Fontları çok kötü çünkü. Kullandıkları font oyuna hiç yakışmıyor.
Aynen. Seninkiler çok güzel mesela. Tam oturuyorlar.
Aynen bak Conquerors 2'de kullandığımız fontun adı mesela Elderwise. Gerçekten de o Europa Universalis 4'e birazcık daha benzeyen bir font bulmaya çalıştık ve araştırdığımızda Elderwise bize daha yakın geldiği için onu seçtik. Oyuna da attığımızda gerçekten de hem Türkçe karakterleri destekleyen hem de EU4'le benzeyen bir font şeklini bulmuş olduk yani Elderwise. Kullanmak isteyen varsa kullansın. Güzel bir font.
Açıklama kısmında arkadaşlar linki var.
<laughs> Elderwise, evet, açıklama kısmından indirebilirsiniz.
En son sorumuza geliyorum. Şimdi YouTube'u 3 kelimeyle tanımla.
YouTube'u 3 kelimeyle tanımla. Bence YouTube'u 3 kelimeyle tanımlamak gerekirse saçma sapan algoritmalar.
Para, para, para.
<laughs> Bak buna bence sen de katılıyorsundur. Gerçekten de algoritmaları çok saçma YouTube'un.
Algoritman <laughs> harbi lan, algoritması çok kötü gerçekten.
Şöyle baktığında yani bir video atıyorsun, tamam mı? Videonun konusu dün attığın videoyla aynı. Normalde ne beklersin? Dün attığın videonun biraz daha fazla görüntülenmesini beklersin, değil mi?
Aynen.
Çünkü daha erken attığın bir video, daha yeni, daha taze bir konu. Fakat abi ne oluyor? İlk gün attığın video az izleniyor, ikinci gün attığın video çok izleniyor. İşte bunu YouTube'a sormak lazım çünkü demek ki ne olmuş bunda? İkinci videoyu önerilenleri daha çok çıkarmış. Yani saçma sapan algoritmalardan kastım da buydu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Senin de fikrini merak ettim.
Aga ben ne düşünüyorum biliyor musun? Yaklaşık 9 aydır YouTube'dayım, tamam mı? 9 aydır YouTube'dayım ve üzerimden çok fazla hikaye geçti. Dostluklar geçti, ne bileyim videolar konusu falan geçti. Mesela bir gün video atıyorum. Evvelsi gün bakacağım videonun abone falan gelmesi lazım normalde. Abonem mesela atıyorum 2710, tamam mı? 2710 akşam giriyorum, acaba dedim abonem artmış mıdır? Giriyorum bir bakıyorum 2702. Neden?
<laughs> Neden YouTube'a soracağız.
<laughs> İnsan
Saçma sapan algoritmalar.
acaba aboneler bende ters demiş diyor.
<laughs>
Millet artıya çıkarken ben eksiye mi iniyorum diye düşünüyorum sürekli.
Maalesef YouTube'un saçma algoritmaları bunlara cevap bulamıyor.
Aynen kardeşim. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Part 2 istiyorsanız aşağıdan like atıp videoları destekleyebilirsiniz. İstek ve görüşlerinizi yorumlar kısmından belirterek Kerem'e sormamı istediğiniz soruları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki serilerimize görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.